Osman Gazi 1326'da kalp yetmezliğinden, Orhan Gazi 1362'de felç yüzünden, 1. Murat 1389'da savaş sahasında bıçaklanarak, Yıldırım Beyazıt 1403'te esir tutulduğu Konya Akşehir'de, Çelebi Mehmet 1421'de Edirne'de yüksek tansiyon yüzünden beyin kanamasından dolayı, 2. Murat 1451'de beyin kanamasından dolayı, Fatih Sultan Mehmet 1481'de Hekimbaşısı Yahudi Yakop Paşa'nın zehirlemesi sonucu, 2. Beyazıt 1512'de Dimetoka'daki saraya giderken yolda zehirlenerek, Yavuz Sultan Selim 1520'de Aslan Pençesi çıbanından, Kanuni Sultan Süleyman 1566'da Zigetvar kuşatmasının son gecesi beyin kanamasından, 2. Selim 1574'te göğüs boşluğunda oluşan bir kanama yüzünden, 3. Murat 1595'te prostat kanserinden, 3. Mehmet 1603'te kalp krizinden, Sultan Ahmet ya da 1. Ahmet 1617'de tifüsten, 1. Mustafa 1639'da bir sara nöbeti sırasında, Genç Osman 1622'de Yedikule zindanlarında boğdurularak, 4. Murat 1640 yılında batılı kaynaklara göre sirozdan, Osmanlı kaynaklarına göre damla hastalığından, Deli İbrahim ya da 1. İbrahim 1648 yılında boğdurularak, 4. Mehmet zatürreden, 2. Süleyman 1691'de böbrek yetmezliğinden, 2. Ahmet 1695'te ödem yüzünden, 2. Mustafa 1703'te prostat kanserinden, 3. Ahmet 1736'da şeker hastalığından, 1. Mahmut 1754'te cuma namazından dönerken at sırtında vefat etti. 3. Osman 1757'de Aslan Pençesi çıbanından, 1. Abdülhamit 1789'da beyin kanamasından, 3. Selim 1807'de Yeniçerilerin sarayda boğazını kesmesiyle şehit oldu. 4. Mustafa 1808'de boğduruldu. 2. Mahmut 1839'da veremden, Abdülmecit 1861'de veremden, Abdülaziz 1876'da bilekleri kesilerek suikaste uğrayarak şehit oldu. 5. Murat 1904'te şekerden, 2. Abdülhamit 1918'de zatürreden, 5. Mehmet Reşat 1918'de şeker hastalığından ve 6. Mehmet Vahdettin 1926'da kalp krizinden vefat etmişlerdir.